Ay basıp durma şu zili, uyandıracaksın.
Kusura bakmayın Derin Hanım, bilemedim.
Önemli değil, ver.
Taşısaydım içeri.
Gerek yok Rıza, sağ ol.
Niye uyandırmadın ya? Çok geç olmuş.
Happy topu 2 saat uyudun zaten. Hangi takımı giymek istediğini bilmediğim için 2 takım istedim.
Yok artık, bunları bana mı getirttin ya?
Hı hı. Hadi bir duş al. Kahvaltı da hazır.
Sağ ol.
Havluları çıkardım. Gri olan.
Heh, uyandı mı kız?
Abi uyandı uyanmasına da senin için uzaklaştırma kararı çıkarmışlar.
Nasıl oluyor ya? Geceden sabaha nasıl oluyor güçlü?
Vallahi ben de bilmiyorum. Bu savcıyla o kadın avukatı burada.
İstedikleri kararı çıkartsınlar. Engel olamazlar. Geleceğim oraya.
Tamam. Ben şu tipler gitsin hemen haber uçuracağım sana.
Hadi imzala şunu.
Uzaklaştırma tamam ama tutuklanmasını istemiyorum.
Meryem, o herif sen içerideyken fırını yaktı. Böyle bir hayvanlık cezasız mı kalacak?
Ben içeride değildim. Beni öldürmek isteseydi bunu başka şekilde de yapardı zaten.
Saf saf konuşma Meryem. Demin fırın gitti, son umudum oydu diye ağlayan sen değil miydin?
Çoktan gitmiş zaten, haberimiz olmamış ki. Gittiğimde bomboştu. Bankaya da her nasılsa biri her şeyi almıştı zaten.
İmzala şunu.
Oktay, içime sinmiyor.
Meryem yanlış yapıyorsun. O herif böyle başıboş dolaştığı sürece sana zarar vermeye çalışacak. Müsaade et, koruyayım seni.
Bu böyle olmaz, lütfen anla beni.
Buraya ifade bahanesiyle geldim. Bir daha gelmem çok zor. Kapıda polisler olacak. Ancak sen çıkınca seni güvenli bir yere alabilirim.
Kızma bana lütfen.
Ne oldu?
İçine sinmiyormuş.
Gerçekten değişik bir insan. Ne yapacaksın?
Başka bir tanık bulacağım. Kamu davasından yürüyeceğim.
Ya uğraşma sen bunlarla. Daha fazla başını belaya sok.
Meryem ne kadar direnirse dirensin, o herif bir ipucu bulacak, yolu yine bana çıkacak.
Ha, sen kendini kurtarmak için Savaş'ı tutuklamak istiyorsun. Sırrın ortaya çıkmasın diye.
Beliz, canımı sıkıyorsun.
Gerçekler genelde can sıkıcı oluyorlar.
Savaş, iyi misin? Bir şeye ihtiyacın var mı?
Ya yardım eder misin?
Tabii. Savaş, ne oldu sana?
Yok, önemli bir şey yok. Önemli bir şey yok da yaranın üstüne tişörtü giyersem saat başı değiştirmem lazım.
Ya ne oldu sana diyorum. Ne demek önemli bir şey yok. Gel bakayım şöyle bir otur. Allah Allah. Anlatacak mısın?
Bir kaza oldu.
Ne kazası? Kendine bunu niye yapıyorsun? Canını mı yaktım?
O zor artık.
Kendine zarar vererek sevinç için bir şey yapamazsın. O belki de dünyanın en şanslı kadınıydı.
O yüzden mi şimdi toprağın altında?
Tek bir gün bu kadar sevilmek için her şeyini verecek kadınlar var bu hayatta.
Ben kendimi bununla avutamam. Onu bir ömür mutlu edecektim. Onu ve çocuğumuzu.
Savaş, bir şeyler yesen hatırım için.
Çıkmam lazım. Derin. Her şey için teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.